Kanka direkt ok atmadan belli etmeyelim.
Biliyorum biliyorum.
Smoke'ları nereye attın?
Oğlum senin hesapta kim var ya? Şu işi kapat amına koyayım. Para verme değil mi? Amına koydum. Al. Götüyü sokarım bu sopayı. Şey lan, sen trash bag. Trash CS oynuyor biri. Tala mı? Ananı sikeyim, dur kapatma kapatma. Dayı vallahi kapalı değil. Gir gir, Kur'an çarpsın kapalı değil ya. Oyna amına koydum oyna. Amına koyayım senin ya. Aa Umut duydum Umut.
Nerede burada? Burada da var amına koyayım.
Umut am come on Umut. Oo kör attı.
Bir tane ses duyuyor.
Ha Umut ne yapıyorsun amına koyayım orada? İşte bu bak oğlum. Şöyle ya. Of buradan bu uçum yok mu?
Çanta yolda.
Woo!
Çıktın öldüm. 3 2 1. Oo nice. Orada. Burada.
Sağ arkada var bu arada. Tam sağ.
Geliyor. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Beyler bıç yiyeceğim bıç. Ölmeyeyim Allah'ım. Beyler bak bana gelecekler, bana gelecekler. Nerede nerede info var mı? Abi sonuncu oğlum. Ay!